Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Yine güzel bir modda karşınızdayım. Ford Cargo yirmi dört yirmi iki modelini size tanıtmak istiyorum. Modu indirdiğiniz zaman bu şekilde karşınıza geliyor. Tabii ki servise gidip eklemeler, çıkarmalar yapmanız gerekiyor. Modumuz çünkü bir hayli çıplak durumda. Öncelikle arkadaşlar modu nasıl kurabileceğinizi aramıza yeni katılanlar için anlatmak istiyorum. Şuradan anlatayım size. Arka planda da oyun çalışıyor olsun. Şimdi masa üstünde bir tane dosyam var. Ford Cargo S C S uzantılı dosyayı kopyalıyorsunuz. Belgelerime tıklıyorsunuz. Euro Truck Simulator iki oyun dizini açıyorsunuz. Öncesinde bir işlem yapmadıysanız ve bu işlemi ilk defa yapacaksanız mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Klasörünüzü oluşturduktan sonra bu S C S uzantılı dosyayı bu klasörün içine atıyorsunuz. Öncesinde ben tabi bu işlemi yaptığım için şimdi tekrar etmeyeceğim. Burada bakın arkadaşlar. Pardon, bu değil. Şu. Hatta bunu silelim, bu uyumsuz. Şu arkadaşlar. Dosyanızı klasörün içine attıktan sonra şimdi gelelim oyunun giriş ekranına. Giriş ekranına geldikten sonra mod yöneticisi diyorsunuz. Ve buradan modunuzu bulmanız gerekiyor. Ford Cargo burada bakın, mouse'un sol tuşuyla tık tık sağ tarafa atıyorsunuz. Daha sonrasında ise değişiklikleri onayla deyip buradan çıkabilirsiniz. İşimiz bitti mi? Tabii ki bitmedi. Hemen oyuna devam et diyelim. Yapmamız gereken bir işlem daha var çünkü. Oyunumuzun ana ekranına geldikten sonra hizmetler çekici galerileri diyorsunuz. Ve burada mod bayine erişim var. Buna tıklayın. Aracınızı seçip oyun parasıyla aracınızı satın almanız gerekiyor. Daha sonrasında ise müsait bir garajınızı seçip aracınızı gönderebilirsiniz. Benimki zaten aktif. Gelin şimdi Escape'le geri. Burada bakın çekici yöneticisi var. Çekici yöneticisine tıklayın. Satın aldığınız modlar genelde en altta olur ama benim bu profil yeni olduğu için şu anda sadece bu mod gözüküyor. Modunuzu seçip sür diyorsunuz ve aracınızı artık kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi bir sür diyelim, oyunun içine bir giriş yapalım. Şimdi abi şöyle aracın içine baktığımızda klasik işte eski model bir kamyon. Arkada yatağı yok. Üstte bir cam tavan. Bildiğiniz tipik eski model Ford Cargo. Aşağı yukarı iki binli yılların kamyonuydu. Ford Cargo yirmi dört yirmi iki modeli. Çalıştır. Motorda var mı sıkıntı?
Aydınlatmalar canavar. Silecekler canavar. Şimdi hemen servise gidelim. Bu güzel araca neler ekleyebiliriz, neler çıkartabiliriz ona bakalım. Şimdi servise gitmeden önce minik bir not almıştım e, mod hakkında. Arkadaşlar Ford Cargo yirmi dört yirmi iki bir elliye fixlenmiş hali. bir elde test edilmiş diyor. Ve modun yapımcıları Ebute Gamer, yazarlar Ebute Gamer diye geçiyor. Yapanın eline koluna sağlık. Bu bilgiyi de verdikten sonra şimdi hemen servise gidelim ve aracımıza neler ekleyebiliyoruz, neler çıkartabiliyoruz şöyle bir bakalım. Şöyle baktığımızda altı çarpı iki, iki yüz on sekiz beygir gözüküyor. Hmm, hemen şöyle hızlıca bakalım neler yapabiliyoruz. Hmm, şasiyi şöyle arkaya yükseltebiliyorsun ama bence hiç gerek yok. iki yüz on sekiz beygir motor bence ideal. Sonuçta aracımız eski bir model fakat birkaç çeşit daha motor seçeneğiniz mevcut. on iki çeşit şanzımanı varmış. Boyada yapabileceğiniz bir şey yok ama şöyle düz renk yapabilirsiniz. Mesela kırmızı bence gayet ideal. Dışarıya geldiğimizde hemen şöyle hızlı hızlı bir bakalım. Hmm, plaka ekleniyor. Bence şu daha uyumlu olduğu gibi. Şunlara bir bakalım. Şöyle. Hmm, egzoz ekliyor. Tamam. Burada depoyu mu değiştiriyor? Tamam. Hemen şöyle şu yanlara bakalım. Hmm, anteni oldu mu olası sevmiyorum abi ya. Bak buraya da anten ekliyor. Bence hiç gerek yok. Çok fazla bir şeyler ekleyemiyorsunuz moda. Böyle arkaya geçtiğimizde böyle bir lambalar ekledi. Şuraya bence bu abartılı olmuş. Şuna tıkladığımızda sanırım en önemli kısım burası. Arkadaşlar şöyle bir kasa ekleyebiliyorsunuz. üç çeşit kasa ekleme şansınız var. Sadece desenleri değişiyor. Ama şu kırmızı sanırım daha iyi gibi duruyor. Şuraya tıkladığınızda ise yük alabiliyorsunuz aracınıza. Şöyle değişik değişik oldukça fazla yük seçeneğiniz var. Çimento taşıyabilirsiniz. Oo. <laughs> Meyve taşıyabilirsiniz. Ya şu çok şey kaba ama sanırım meyve taşıyabiliriz ha. Ne taşıyacağız? Muz, kavun, bilmem ne, şu bu. Tamam. Yükümüzü de seçtikten sonra içeri bir geçelim. Muhtemelen tabi aracın navigasyonu yoktur. Bir navigasyon ekleyelim. Şuraya bir şeyler ekleyelim abi. Bol tane ekleyebiliriz. Heh. Çanta mı? Hadi çanta ekleyelim. Şuraya bir küçük süs ekleyebiliyor muyuz? Hadi bir şapka koyalım. Şuraya da Buzluğumuzu koyalım abi. Direksiyon orijinal. Direksiyonu değiştirmek istemiyorum. Sanırım ekleyeceklerimiz bunlar. Siparişi onayla diyelim. Ve oyunun içine bir giriş yapalım. Şu anda biz neredeyiz abi? Mannheim'deyiz, öyle mi? Hmm. Nereye gidelim? Mesela şuradaki benzin istasyonuna kadar gidelim. Gidebildiğimiz kadar gidelim arkadaşlar. üç yüz kırk iki kilometre mesafe varmış. Çalıştı.
İyi seferler.
Sağ ol bacım. Navigasyon küçük kalıyor. O yüzden ben şu büyük navigasyonu açacağım. Şu aracımıza tekrar bir bakalım. Hey gidi Ford Cargo. Az mı ekmek yedirdi be? Motor sesi Epso.
Sağa dönün. Sola dönün.
Çamaşırım dayı. Oo canavar.
Sağa dönün. Sağa dönün.
Kullanmaktan keyif alabileceğiniz güzel modlardan bir tanesi. Mutlaka arşivinizde bulundurun derim. Hani en azından şöyle eski kamyon kullanmak isteyen, nostaljik kamyonlardan hoşlananlar bu kamyonu mutlaka denemeli diye düşünüyorum.
Sola ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Aracın linkini hem benim Discord'umdan hem de Twitter hesabımdan, Patreon hesabımdan ulaşabilirsiniz.
Sağa dönün. Sağa dönün.
Kornası biraz tiz. Araştırmaya. Havalı korna yok muymuş? Takamadık galiba. Eee. Fransa'ya mı gidiyoruz biz? Fransa'ya sebze taşıyoruz. Gayet keyifli. Yola yapışıyor. Şu anda ben mouse'la oynuyorum.
Sağa dönün.
Zebzeci. Çok tatlı değil mi? Kornası sanırım orijinal değil. Çok tiz çünkü. Yani.
Sol sola dönün.
Ey, sola döneceğiz. Ay, kamyon geliyor. Şimdi ne yapalım? Abi bir geceyi alalım. Bir yağmur yağdıralım. Mesela önce yağmur yağdıralım. Bakalım sileceklerin performansı nasıl? Aydınlatmalar nasıl abi? Gayet iyi. Yağmur yağdırınca hava karardı. Silecekler gayet güzel çalışıyor. Vazifesini yapıyor. Hmm, yol çok kayıyor. Şimdi biraz daha geceyi alalım. Şöyle gece saat on bir gibi falan olsun. Aydınlatmaları merak ediyorum. İyi, gayet iyi.
Olması gerektiği gibi. Yağmur yağıyor mu hala? Yağıyor. Belki biraz daha normal mi bilemiyorum ama bir, şöyle bir miktar daha aydınlık olabilirdi. Yine de yeterli. Yağmur başlayınca araç kaymaya başladı. Hemen şimdi abi tekrar gündüze alalım. Yağmur da kesildi. Haydi gidelim. Ha şu camı. Şu kamera açısı çok hoşuma gitti. Solda tesis varmış. Oraya çekelim. Solda mı sağda mı? Mod gayet güzel. Hoşuma gitti arkadaşlar. Bu modu tekrar kullanabilirim teslimatlarda. Şöyle tesise çekelim. Amacımız zaten modu anlatmak, teslimat yapmak değil. Video çok fazla uzamasın abi. Şöyle çekelim abicim. Ah. Kaymak gibi kamyon. Kapat motoru. Evet, mod hakkında söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.